Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? İğne. İğne yapacağım kendime. Şöyle bakın. Bir şey olmaz. Şu an yanımda bir başka bir iğne var. Bekleyin. Değiştireceğim bu çünkü. Bu iğnenin ucu yok. İğneli ucu var, onu takacağım. Düştü. Taktım. Ses geliyordur belki. Evet, taktım arkadaşlar. Hazır mıyız? Elimi yapacağım. Ah! Ah! Acıtıyor. En azından aşı bu. Yani aşı olmasaydı ne bok yiyecektim. Arkadaşlar. Şaka yaptım, bunun ucu yok. Bu bir ilaç iğne şeyi. İlaç iğnesi. Uç yok, bir şey yok. Uçsuz. Yani. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geldim. Şimdi iğneye bakacağız. Bu arada arkadaşlar ben bir oyun yükledim. O oyunun birincisiyim. Yani bütün karakterler var. Hatta göstereyim. <coughs> Legend of Stickman Fight. Böyle bir oyun. Oyun birincisiyim. Bütün karakterler var. Yani sizi kapışmaya bekliyorum. Tümer nerede? Arkadaşlar. Ha bak böyle oyun. Camping. Savaş meydanını seç. Meydanını seç. Seviye seç. Yok. Oynamayacağım. Size ben karakterlerimi göstereyim. Karakterlerim buradakinin hepsi var. Burada bütün karakterler var. Bir tane karakter var burada. Burada bir tane Karakter var. Ne oluyor? Heh. Bir sürü karakterim var benim. Bu bile var. Yani. Bunların hepsi var bende. Bak bir de bu var. Bu karakteri çok seviyorum ama hiç kullanmadım. Çünkü gölgelerinden görmüyor. Bir de bu var. Şöyle. Şu var. Bu da var. Bütün hepsi var. Arkadaşlar sırrı söylüyorum. Sır. Modlu bu arkadaşlar, modlu. Modlu olduğu için bütün şeyler var. Şu an elmasa bakın. Bir de altınıma bakın. Modlu olduğu için bu arada hep moddan yükledim. Bütün modlu şeyleri hep moddan yüklüyorum. Çünkü çok güzel şeyler var hep modda. Bütün şeyler. Şöyle. Dünya boş. 4 bölümden sonra açılır. Sonsuz mod. Loading, please wait. Oyunun son ne mi? Free. Arkadaşlar bu oyunun normali var. Yani tam olmuş hali. Tam olmuş halinde sonsuz mod gelecek. Yani burada şu an olmuyor. Sadece dünya boşu var. Daily. Daily'yi ben açamadım arkadaşlar ya. Daily nerede? 3 bölümden sonra aç diyor. 4 bölüm oldu. Hala açamıyorum ya. Nightmare. 5 bölüm yok ki lan burada. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5. Hep burayı bitirmemiz lazım. Bu karakterlerle oynamayacağım. Bu bir de bu. Bu ne? Bak, bunu istemem. Bunlarla oynayacağım. Bunlar çok iyi. Arkadaşlar bir de yeşil koyunun özelliği var bir tane. Çok güzel. Onu göstereceğim. Bakın. Abi. Ya. Hayırdır birader. Hayırdır sen. Bir de şu mavi var ya, bunun bir özelliği var. Kutu atıyor, içinde palyaço çıkıyor. Dokunduklarında. Dam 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 dam. Lan. Hadi bak. Hadi bak. Başka bir şey geliyorsa tek yer. Hadi ben kaçar. Kaçamazdım.
Oyun böyle çok güzel. Yani izleyebilirsiniz. Çok güzel. Yeter bunlar. Lan hayırdır birader, ölmüyorsun. Duyduk. 1000 tane attım. 1000 tane öldü, tek yedi, banladı. Banladım galiba adamı. Ne? Abi ya yeter. Ben fazla oynamak istemiyorum ya. Ben belki fazla oynamak istemiyorum ya. İstemiyorum. Arkadaşlar, Mia'yla video çektim ama onun hepsini sildim. Göstereceğim şimdi. Mobizen'de bir sürü videolarımız var bizim. Ama arkadaşlar şöyle bir sorun var. Bütün videolarımı sildim çünkü arkadaşlar yani çok fazla zaman var. O yüzden yani o videoları sildim. Yapacak bir şey yok. Bay bay. Diyecek. Bay bay diyeceğimi mi sandınız? Yok. Arkadaşlar. Bu benim eski tabletimin resmi bunlar. Bakın. Kaçtı kaçtı kaçtı. Bu arada o şöyle takılıyor. Ben bunu çok seviyorum. Bundan sonra sütü böyle bununla içecekmişim. Bir süt verdiler. Bir de bu şırıngayı verdiler hastanede. Ve bundan sonra o sütü bitirmeden bu iğneyle içecekmişim böyle. Şöyle yaparak. Yayım alıp içecekmişim. Al iş, al iş, al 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 böyle yapacağım. Yani böyle yapacakmışım. Nedense çok seviyorum yine. Arkadaşlar, son bir videoyu kapatmadan önce bir şey diyeceğim. Abone olup like atmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Hepinizi sizi çok seviyorum. Bay bay.